Açsam kasar mı bilmiyorum ki ya. Veya pikselleşir mi yayın? Açayım hadi.
TikTok'la değil mi?
TikTok'la YouTube'a aynı anda.
Yani
Hadi bakalım. Oğlum dün şey oynarken
<chuckles>
<laughs> şey oynarken Silent Hill ikiyi e, yanlışlıkla arkada YouTube Studio açık kalmış, sesim açık kalmış, tamam mı? Lan e, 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 kendi sesimi korktum.
Kendisini mi diyor?
<laughs>
<chuckles>
Kendi sesime, kendi nefes alışverişime korktum yemin ederim ya.
<chuckles>
Normalde çünkü hep kapatırım ben şeyi. Kendi sesimi falan. Unutmuşum. Aklım gitti ya.
<chuckles>
Çok korkunçtu.
Silent ama chat'e attığım videoya bakmadın değil mi sen Silent Hill?
Yok, bakamadım, unuttum ya.
Dur onu bir daha atayım sana.
Split Fiction neredesin?
Bak şuna.
Bir saniye. üç üreticisi kampı.
Attım.
Split Fiction.
Çok iyi video ya.
Bu ne?
Silent Hill.
Bakayım.
Müthiş video ya. İşte bunu yaşıyordun sen de. Eee,
Ya oyun harbiden ya hani asla bitmeyen sonsuz ırdap gibi yani ya. Ve hiçbir şey hiçbir şey görmüyorsun.
Yürüme simülasyonu.
<laughs> Yürü- Yürüme simülasyonu.
Onda oynayacağına Death Stranding oyna, daha çok eğlenirsin.
Al.
Onda motor falan da sürüyor bazı.
Death Stranding'de oynadım.
Ne zaman?
Aa, adaş inanılmazsın ya.
Milattan önce.
Hayırdır ya abin, ne sandın sen? Ben hepsini oynadım. Benim
Epic Games, Epic Games Death Stranding yani şeyi beleş verdi işte o oyunu.
evet.
Ama şey oldu. Ben açamıyorum o oyunu. Çalışmıyor ben.
Niye?
Ne bileyim, Epic Games'te başlata basıyorum başlamıyor.
Ya arkadaş ben bu şeyde e, fişek alamıyorum ya. Sıkıntı TikTok'ta. Şimdi Play Online diyorum.
<chuckles> Başladık ki.
Neye başladık adaş ya?
Bu ne ya?
Raider Publishing.
Invite friends. Gönderdim adaş gel.
Geldim abuş.
Ay ay. Ulan var ya hiç güleceğim yoktu ya. Evet. Bit- bitirecek miyiz bugün inşallah?
İnşallah.
E, e, e- Erkin bakalım ne zaman gelecek.
Gelir o.
Hazır. Ya benim...
İki yerde de yayın var ya.
He?
This prisoner might be.
İki yerde de yayın var ya.
Feels like we're gonna find out soon.
Ee,
For better or for worse.
bir saniye. Benim diğer yayın açıldı mı ya? YouTube yayınım. Açılmış. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldin Faruk. Hoş geldin Züloş'um. Lan Erkin Allah'ın cezası çocuk sen yine mi geldin? Gelmiş.
Geleceğim tabii.
Geleceğim tabii.
Belki ağlama.
Right. If there was any doubt of where the prisoner might be, that's the spot.
Bir de Züloş bu oyunu beğenmiyordu. Sevmiyordu bu oyunu.
No hesitations there.
O da ayrı bir konu.
Vallahi bu oyun sevilmez mi adaşım ya?
Ha, o oyunu sevmeyen de ekmek arası ekmek yesin.
Burada. Ne burada?
O ne, lazer geçiyor abi, dikkat et.
Adaşım bir şey olmaz. Oo adaşıma bak. Hızlıyız. He?
Bakayım buradan.
They aren't messing around, that's for sure.
Gel abuş.
Geliyorum geliyorum.
Pentagram var, pentagram var.
Adaş hayır.
<chuckles>
Ya of ya. Ya. Adaş ne yapacağım ben?
Ne?
Ya bunlar ne böyle? Ya of
<chuckles>
Mind your step.
ya.
Tabii öyle işte, oyunu bırakıp kaç hafta oynamazsan böyle olur.
Ya adaş ne yapacağım?
<coughs> üç hafta önce başlamışız Split Fiction'da.
Ya arkadaş baş ben nerede doğdum ya? Bura nere?
Diğer taraf daha basit.
Evet ben de o yüzden burayı kullanıyorum şu an.
Ne?
Sonuçta fark etmiyor.
Money talks.
Oks.
Money talks.
Ulan Erkin sen bunu dün akşam yapsaydın aklımı alırdın benim.
Up Cell forty-nine.
Ee, Adaşla <laughs> niye girdin içeri?
Bilmiyorum ki.
Neyse sen kal orada.
Hayır.
<laughs> Evet.
Hayır.
Adaşım.
Güçlerimi de aldı.
Whenever you have time, Zoe.
Benim karakter buradan yan geçer bu arada.
Ne yapacağız bu arada?
Buradan gideceğiz. Sen buradan uça uça gideceksin.
Nasıl uçaca gideceğim ya? Benim öyle bir özelliğim yok ki.
Var ya işte sektiriyorsun ya kendini. Aa bana ne oldu? Ben yanlışlıkla bir yere gittim.
Kendimi nasıl sektiriyorum ya? Öyle bir özelliğim yok ki benim. Adaş sen bana yol açacaksın ha.
Nasıl ya?
Evet.
O patlama özelliğini bas bakayım zıplayıp. Var işte.
Bir saniye.
Yakınken basman lazım.
Nasıl yapacağım?
Benim yapabildiğim tek şey şurası.
<laughs> Ya hayır.
Burası. Burada da sen lazım.
Bir saniye dur.
<chuckles> Gene sana dünyanın en zor şeyi, bana dünyanın en basit.
Ya bana niye hep böyle zor şeyler geliyor ya?
<chuckles>
Ben anlamıyorum.
Helal be abiciğim.
Ben anlamıyorum ya. Hep ben zor şeyleri yapıyorum ya.
Dur bak şimdi bekle. <clears throat>
Ne yapacaksın Adaş?
Buradan şey gelecek, onun üstüne bineceksin.
Adaş?
Dur bin bin dur dur sakin ol.
Ya çok heyecan yapıyorum ya. Ne yapacağım ya? Hah, devam et.
Geri gel. Geri gel.
Nasıl geri geleyim?
Öyle dur. Lazere değeceksin yok. Geç devam et. Şimdi ne yapacağız? Sen orada kendini sektireceksin galiba. Ben döneceğim.
Ben, ben yüz- yüzde yüz yapamam bunu. Tamam şöyle yapacağız.
Sen sekmeye başla, ben bunu döndüreyim sonra üstüne bineyim.
<laughs> Sekmeye başla ne ya? Top muyum ben?
Sen, <laughs> sen sekmeye başla abi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ben biliyorum abi.
Geri de çekemiyorum. Full döndürmek zorundayım.
Ya o vallahi bu nedir ya?
Tek bir yöne dönüyor.
Oğlum çok zor ya.
Git devam et.
Geç. Hayır hayır öyle değil.
Nasıl öyle değil? Ne yapacağım?
O karenin üstünde zıplayacaksın. Ben şu platformu döndüreceğim o senin atladığın tarafa doğru. Sonra platformun üstüne bineceğim.
Oha. Oğlum daha da zor ya.
<laughs> Sen farklı bir şey mi düşündün?
Devam et. Dur.
Aa, geliyordu.
Adaş çok hızlı olman lazım ben diyeyim.
Yani ben bir şey yapmıyorum. Kendi hızımda dönüyorum.
Ben, ben, ben sana diyeyim yani. Hadi devam et.
Makine kendi hızında dönüyor. Ben ne yapayım? Olacak.
<laughs> Ya, yemin ederim bıktım ya. Ben bu karakteri oynamak istemiyorum ya. Devam et.
Geri gel. Ne geri ne geri zekalılığı biter.
Devam et sus. Çok az daha git. Çok az daha git. Gidemiyor mu? Dur.
Öyle olmuyor ki.
Üf ya öf. Hep Allah'ın cezası Erkin yüzünden. Oğlum geri, geri git.
Eyvah.
Gidemiyor mu?
Geri, geri gidemiyorum. Zıplayıp oraya geçmen lazım.
<laughs> Eyvah diyor bir de ya.
Eyvah. Ne gerek vardı bu kadar <laughs> zor bir şey yapmaya?
Bilsem. Devam et.
Tatlış tatlış giden bir oyundu bu.
Hadi bakalım.
Geç.
Lan nereye gidiyorsun?
Ay. <laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Durdurmayı unuttum. Seni izliyordum ya.
Ya şaka mısın Ataş ya? <laughs> Git git. Git. Zaten zar zor yapıyorum.
<coughs>
Ya Allah kahretsin ya.
Ya olmuştu ya.
Vallahi bütün şansımız gitti. Ben söyleyeyim.
O- Olacak.
Git. Oğlum bak ölecektim yine.
Çok, çok güzel durdurdum ama. Gereksiz bir bölüm.
Çok gereksiz ve zor yani. Git.
Soğutuyor oyundan kendini.
Devam et. Devam et, devam et. Dur.
Korkuyor. Oh.
Adaş.
Oh. Bir an geri geleceksin sandım. Abi yavaş yavaş ileri gidip açacaksın. Şeyle beraber gidecek.
Senin gibi oyunum ben ya.
Öğretmiyor ya bir de kendi çözüyor. O nasıl bir yol mesela?
Bilsem.
Bir de buraya da açacaksın.
Lan yapıyorum ya.
İki tane var orada.
Gördüm.
Gitmedi bu sefer.
Ama yaptım ya.
Üçüncü patlama çok sıkıntı.
Ya Allah Allah. Oğlum yapıyorum.
Zıplayıp patlatsan ne olur? Shift'le.
Olmaz ki öyle. Enteresan. Üçüncü niye olmuyor bilmiyorum.
Gıdım gıdım gitmeye galiba.
Ne?
Galiba minik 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 gitmeni istiyor. Böyle böyle.
Öyle de olmuyor.
Aa ya da şey mi?
Ha?
Şu iki noktanın ortasında durup mu basacaksın acaba sürekli?
İki noktanın ortasındayım. Yo öyle gitmez ki.
Burada. Yap bakayım.
Gitmiyor.
Gitmiyor mu?
İlerlemem lazım.
Hmm.
Sizin yapacağınız bölümde.
Peki peki o yol o yol tam açılınca öyle duracak mı? Geri katlanacak mı?
Bence geri katlanacak.
Benim karakter oturmaya <laughs> başladı abi.
Abi yapıyorum ki ne yapayım ben daha ya? Tabii senin karakter hiçbir şey yapmadığı için oyun boyunca her boku ben yapıyorum.
Hayır bir de burası benim dünyam. İşi sana yaptırıyorum.
Acaba sonuna kadar gitmiyor mu bu?
Bir şey deneyeceğim. Yok. <laughs> Ya dur ne olur dur. Ya yapıyorum birader ya.
Ve orayı yandan zıplayarak geçemezsin değil mi ya?
Onu deniyorum zaten.
Çalışmıyor.
Bozuldu galiba.
Abi ama ben ge- gerçekten galiba oraya atlayacaksın. Orası sarı çünkü.
Atlayabilirsem. Ya arkadaş itiyorum, ne yapayım ya?
Bir karakter değişelim mi?
Deneyeceğim dur. Bilmiyorum daha var ya. altı gibi altı gibi falan yerim. altı gibi falan yerim. Ananı sikim seni. Aynı şeyi yapıyorum ya. Aynı ritimle yapıyorum yani. Bak aynı şeyi yapıyorum. Aynı aynı.
Abi, kaymıyor mu abi? Hadi. Ay. <laughs>
Delireceğim ya. Vallahi delireceğim.
Daha da hızlanıyor.
Sona doğru daha fazla geriliyor ya.
Evet.
Vereceğiniz özelliğe ya.
Abi yapıyorum. Am yapıyorum ya. Ya niye atmıyor ya? La vallahi yapıyorum ya.
Ay.
Saymıyor ya. Bak.
Bölüm geçme falan var mı ya?
Yok keşke olsa. La yapıyorum ama. Yani dördüncü olmuyor söyleyeyim.
Olmuştu be.
Allah cezasını versin böyle oyunu ya. Nasıl yapacağız?
Dersen şey yap. Ee, çıkalım karakter değişelim bir de ben değilim.
Ya al dene. Sanki. Al. Gel.
Yani o kadar zor bölüm yapmanın bir anlamı yok.
Yok gerçekten yok. Yani şu an silmem raddesindeyim oyunu bu arada. Her an silebilirim.
<coughs>
Saçma sapan iş yapıyorlar ya.
Millet nasıl oraya geçmiş bakalım. Davet atınca söylersin. Ha, atmış dedi.
Attım.
Bir de geride başlatıyormuş.
Ya istediği yerde başlatabilir.
Eyvah.
Sanki. Ya oyun boyunca hep ben anasını satayım ya. Bütün oyunu bana yapmışlar sanki ya.
Yani.
Neredeyim ben şimdi? Ha,
Ha, geriden başla.
bir saniye dur. Ha, bunda sadece ileri geri mi oluyor?
Sadece ileri gidiyorsun öyle. O tarafa döndürebiliyor.
Tamam.
Dur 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 dur. Oha. Mouse'u aldı karakter. Abi çok götürüyor o tarafa. Ölürüm ben.
Götürmüyorum oğlum. Sen, senin gibi yapıyorum ben de.
Nasıl ya?
Senin gibi yapıyorum tabi adaş.
İleri mi yürüyeyim oradan geçerken? Sen nasıl geçtin? Sen bunu bir de basılı tutarak yapıyormuşsun. Ben sadece sol tıka basıyor sandım.
Hayır. Basılı tutarak yapıyorsun. Okey, devam et.
Tamam. Geldik şimdi. <laughs> Evet, başladık. Bir, iki, üç. Üçü saymıyor. <coughs> Gerçekten geçilmeyen bir bölüm yapmış adamlar.
Diyorum ben sana.
Hayran.